Muhteşem rengi ve harika lezzetiyle işte bu eriklerle hazırladığım erik sosunu ister keklerinize, tatlılarınıza, isterseniz dondurmalarınıza ekleyebilirsiniz. Ne mi lazım? Şöyle bir avuç kadar kırmızı erik, bir tane büyük kara erik veya mürdüm de olabilir ve iki kaşık kadar toz şeker. Bu kırmızı erikleri olduğu gibi atıyorum bütün olarak. İsterseniz kesip çekirdeğini çıkarabilirsiniz. Biraz ekşi bunlar. Bu eriği de şimdi dörde kesip ekleyeceğim. Şöyle. Bir çay bardağı kadar da su ekledim ve ocağı açıyorum. Erikler bu şekilde patlayıp e, tamamen yumuşacık pişene kadar, bakın çatal kolaylıkla giriyor. Bu şekilde pişiriyoruz. Şöyle bir süzgeci alıyorum çekirdeklerini ayıklamak için. Çekirdeklerini aldıktan sonra süzgecin içerisinde kaşıkla ezerek böyle süzgeçten geçirebilirsiniz veya blenderla çekebilirsiniz. Süzdükten ya da blenderdan çektikten sonra bir kez daha ocağa alıp şöyle iki üç dakika, yani hani bir taşım dediğimiz kadar kaynatıp soğumaya bırakıyoruz.